Ne oluyor lan? <laughs> Tan kanka iyi misin?
Benden gelmedi amına koyayım.
Evet. Bugün seni biraz kanka stresli gördüm. Oğlum bu arada Tolga'nın Montaigne'le yaptığı ne biliyor musun? <laughs> Daha doğrusu benim Tolga yaptırdığım. Bir cam oluyor, ben emin olmuyorum bir şey riskim değil mi diye <laughs> Tolga'ya önden gir diyor, Tolga giriyor ölüyor direkt. <laughs> Sonra anlıyorum ki orası riskli. <laughs> Ya da ben ölürüm, Tolga mal gibi köşeye geçiyor kavşeyle kalkanla. <laughs> Altına sıçar gibi bekliyor köşede.
Oğlum
Ya.
dün oynarken siz Tolga'yla binanın öbür tarafına gidiyorsunuz. Sen ölüyorsun. <laughs> Sonra Tolga bize bağırmaya başlıyor. Yardıma gelin, yardıma gelin.
Deniz be.
Çok iyi.
Deniz çekil önümden ya.
Dur oğlum, burada adam var.
Tamam al onu.
Ama Deniz çekilse önünden öleceğim.
Şu duvarı açın.
Tamam
Açın şu duvarı.
Aşağı dikkat et Deniz, aşağıdan gelmesinler.
ben
Eko geliyor, Eko geliyor.
Nerede?
Aldım Eko'yu, aldım Eko'yu.
Öldü öldü.
Anla. Deniz al onu. Deniz al onu.
10. öldüm, 10. öldüm, 10. öldüm. Deniz Kaan'a gelsene, Deniz Kaan'a gelsene.
Beni aldı.
Lan Deniz.
Beni aldı.
Adam ince, dokunculuydu, dokunculuydu kalktı dok.
Kalktın sen.
Vuruyor bana biri vuruyor.
Bitch ass up man. It's basketball man, yeah.
Oğlum buradaki ölüymüş lan, ben İncirli sol taraftaki sandım.
Lan keşke Kaan'ı da öldürseydim ya.
<laughs>
Tamam ben giriyorum buradan ha.
Mert tam pingde adam var Mert.
Dur, kamerayı kırdım ben içerideki biraz.
Ben de mi oradan gitsem yoksa başka yerden mi infiltre edeyim?
Tamam gir gir.
Puls bendeydi, kaçtı.
Puls bende. Puls'u düşürdüm. O adam abici buradaymış ya.
Girebilirsiniz buraya.
Tam. Geleceğim de.
Deniz koru beni.
Solda hemen öldürürsün.
Deniz koru beni. Deniz koru beni. Burayı açıp bombayı...
Dok var, dok. Deniz solda dok var, dok var. Köşede bekliyor, köşede bekliyor, köşede bekliyor. Güzel.
Sal sal. Oğlum kimde şey?
İyi, tam tan aldı.
Bende de oğlum kontrolü sağlamadan kurulmaz ya.
Öyle mi?
Uy.
Beyler burayı reinforce ha.
Lan bitti mi reinforce? Niye reinforce diyemiyorum buraya? Çünkü amın oğlu buraya shield koymuş çünkü ya.
Bitmedi oğlum.
<laughs>
Lan nereden infiltre edebilir?
Bana sıkma bana.
Geliyorlar kan.
Görsünler kalksınlar.
Kaan.
Kaan.
Kur'an. <laughs>
Lan yanlış mekanda mı kaldım ya?
Aynen kanka Kur'an.
Of, yanlış mekanda kaldım. Diğer tarafa bakacaktım ben.
Tamam.
Anne bu tarafa bakabilecek var mı?
Lan Kaan korkuttun beni.
Oğlum merak etme.
Neler?
Ananı sikeyim.
Tam üstte miydin?
Ananı. Ana o merdivenden mi iniyor o?
Evet kankacığım.
Adam var şurada da. Lan Mert!
Kaan
<laughs> Pardon kanka. <laughs>
Sledge solunda Kaan. Yukarı çıktıktan sonra solundaydı da çıkma bence boş ver. Suçlamaya gerek yok.
Öyle yanlışlıkla Mert'in biraz canını götürdüm. <laughs> Nerede geçiyorum?
Evet kanka Mert'in 30 canı var.
Evet, Mert'e biraz vurdum hafif.
Mert'e neden sıktığını sorabilir miyim acaba?
Kanka kameradan çıktım, bir anda karşımda adam vardı, korktum ya.
<laughs> Lazy.
Geçmiş yanıma, sesi de kapalı, bir şey demiyor.
Merdivene merdivene aşağı indi aşağı indi aşağı indi.
Aldım aldım aldım.
Yok ya. Geliyor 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 merdivenden aşağı merdivenden aşağı Fuse.
Mert iki kişi, Mert iki kişi, Mert iki kişi öldürebileceğim mi Mert?
Ulan merdivenden iniyor.
Camdan bakıyor Fuse size.
Smoke aldım. Smoke mu lan, ne bu? Sledge mi? Tam ikisini de aldım. Fuse'da smoke aldım. Bırakın ace'liyim.
Güzel.
Bırakın ace'liyim.
Beyler bu odada biri drone'luyor. Bu merdivenden gelecek olabilirler.
Let me ace! Bir kill ace diyorum.
Pink Black bir var orada ha.
Oh! Ace your ass baby!
İyisin kanka.
Beyler bu oyun yani as game as life.
Yani götün kalkmasın da aman.
Beyler yani kolay maçtı. Yani demek isteyen bir şey var mı? Çünkü biliyorsunuz maç kanala gidecek.
Buradan.